Evet, bugün de Osmancık İlçe Başkanımız Sadık Eker'le beraber Dereboğazı İçme Suyu Barajı'ndayız. Osmancık ilçemizin 2060 yılına kadar olan içme suyunu karşılayacak olan bu baraj 2015 yılında ihalesi yapılmış. Fakat 2018 yılında her ne sebepten olduğunu bilemiyoruz ama burası yarım kalmıştı. Biz bu barajımızı ve buradaki arıtma tesisini daha önce 2020 Ekim ayında gündeme getirdiğimizden sonra AKP milletvekillerinin girişimleri sonucunda 2021 Mart'ında tekrar ihalesi yapıldığını ve buranın bir an önce bitirileceği söylendi. Fakat burası şu anda suyunun da çok ciddi anlamda azaldığını görüyoruz. Bu su hala Osmancık ilçemize verilmiş değil. Buradaki proje gene aynı şekilde bekletiliyor. Arıtma tesisi de hala yapılmadığının biz Osmancık Belediye Başkanımızı aradığımda da onu öğrendim. Arıtma tesisi hala yapılmamış. Bu projenin toplam bedeli 120 milyon lira. Bu proje bir an önce bitirilmeli, kaderine terk edilmemeli. Osmancık halkı içme suyuyla bir an önce buluşmalı. Mart ayında da Osmancık İlçe Başkanı ve AKP Osmancık İlçe Başkanı ve teşkilatı burada bir açıklama yaptılar. Baraj bitti dediler ama gördüğümüz kadarıyla bu barajda bir çalışma yok. Hala arıtma tesisi de sisteme geçmemiş. Buranın gene Osmancık halkı adına takipçisi olacağız.